Adın ne senin?
Hasan Ali.
Benim dersimde hiç kimse konuşamaz. Tamam mı? Kalk tahtaya, cezalısın. Dersin sonuna kadar.
Ne?
Artık hocam böyle şey mi olur? Hocam çok saçma.
Bir de tek ayak üstünde dursun.
Artık
Ah, tuttum bu fikri. Evet. Gel buraya. Çık tahtaya.
Şaka yapıyorsunuz herhalde hocam.
Şaka yapar gibi mi duruyorum?
Ama bu çok saçma. Ben böyle bir şey yapmam.
Ya şimdi tahtaya kalkıp tek ayak üstünde duracaksın ya da sınıfı terk edeceksin. Bir daha da derslerime girmeyeceksin. Karar senin.
Ama bu dersten kalmam demek olur.
Ya tahtaya kalkacaksın ya da benim dersimden geçmeyi unutacaksın. Ne bakıyorsun? Tek ayak yukarı. Hadi. Güzel. Aferin. Hepinizi hizaya sokacağım. Hadi sizler sizi. Toparlanın. Kahve değil burası. Hadi silkinin biraz. Uyumayın.
Derse ne zaman başlayacaksınız?
Ders çoktan başladı yavrum. Kanunlar niçin var? Kanunlar niçin var? Evet.
Toplumda yaşayan herkesin haklarını koruyabilmek için.
Başka? Sen söyle.
Düzeni korumak ve herkesin hakkını yasalar çerçevesinde arayabilmesi için.
Kitap gibi konuştun. Ezberci kızım benim. Başka?
Herkesin yaşam hakkını korumak ve güvence altına almak için.
Başka?
Adalet için.
İşte bu. Adalet için.
Peki. Ben bu arkadaşınıza adil davrandım mı?
Hayır, kesinlikle hayır.
Hayır hocam, hiç adil davranmadınız. Çok saçmaydı.
Niye itiraz etmediniz? Ha? Neden savunmadınız arkadaşınızı? Teşekkürler Hasan Ali. Hadi otur yerine. Otur otur. Evet, tekrar soruyorum size. Neden arkadaşınızı savunmadınız?
Ama siz hocasınız. Yani burada bizden daha fazla yetkilisiniz. Biz size ne diyebilirdik ki?
Çok şey. Arkadaşlar, bana çok şey diyebilirdiniz. Hukuk önemli. Hukukun incelikleri çok önemli. Ama tabii siz aslında bu sıralarda olduğunuza göre bu konuda bir potansiyeliniz var demektir, değil mi? Zaten bunu hiç tartışmıyoruz. Ben size başka bir şey öğreteceğim arkadaşlar. Başka bir şey. Ahlak. Çünkü ahlak yoksa... Adın ne senin?
Hasan Ali.
Duymuyorum.